Efendim selamun aleyküm. Bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Pazartesi günü yorumlu yorumdasınız. Yorumlu yorum günündesiniz. Efendim hafta sonu Akçakoca'da varlığın metafizik boyutunda bile izah edilemeyecek bir hal yaşandı. Aktur diye bir site var. Bu sitenin bir yöneticisi var. Hani e, eskilerin bir tabiri var. Rabbi yesil der. Rab'den bir esir, Rab'den bir sıfat. Suratta öyle bir şey yok. Rabbi yesil olmayan bir adam. Niye böyle diyorsun? Türkiye ve e, Düzce kamuoyuna mal oldu bu. Bu vatandaş siyasi görüşten midir? İçindeki rahatsızlıktan mıdır? Farklı bir zihniyetten midir? Rahatsızlıktan mıdır? Bilinemez. Sitenin yöneticisi olarak ne yapmış? Havuza haşamayla giremezsiniz. Niye? Sebep? Sebep ne? Bikiniyle, mayoyla, haşamayla bu havuza niye girilmesin? Şimdi bu vatandaş, bu vatandaş ama iş e, ayyuka çıktığı zaman orada bir hanımefendi çocuklarının yanında, sabilerinin yanında aşağılanıyor. Sen bu haşamayla bu havuza giremezsin. Sebep ne? Böyle bir kural var. Hani tabiri caizse bu kararı niye aldınız? Hangi içgüdüyle aldınız? Hangi zihniyetle aldınız? Bu havuza bikiniyle girebilirsin. Mayo ile girebilirsin ama şortlu veya haşamayla giy- giyeme, girilmez. Niye? Sebep? Bir de bu WhatsApp grupları var bunların. Burada diyor ki bir hanımefendi, mimarlar odası mimarmış işte neyse. Burada diyor site yönetiminin almış olduğu kararı mahkeme bile bozamaz. Hoppala. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dışında değil mi? Yani içinde mi dışında mı? O zaman dışında. Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri neyse iş adliyeye intikal etti. E, adliyeye intikal etti. Kişi, e, insanları ki nefret suçu e, hukuksal boyutunda bu arkadaşları e, savcı gözaltına aldı. Efendim sorguları yapıldıktan sonra mahkemeye çıktıklarında ben şeker hastasıydım hakimim, özür diliyorum türünde işte altmış beş yaşta üstü efendim e, şeker hastası olduğunu, altmış beş yaş üstü olduğunu yöneticilik e, yaparken unuttun da efendime söyleyeyim e, hakimin karşısına çıkınca mı hatırladın? Neyse bunları adli e, kontrol şartıyla serbest bıraktılar. Ancak bu Muhammed Algün ve eşinin e, bir duruşuyla ortaya çıktı. Fakat bu adamlar iki seneden buraya kasıp kavuruyorlar.
Ali Gram başkesen olmuşlar. Gerek içindeki e, rahatsızlıklardan, rahatsızlıklardan çünkü e, bikiniyle gireceksin, mayoyla gireceksin havuza. Şortla giy- giyersen, e, efendim e, haşemayla girersen giremezsin. Allah sizin zihniyetinizi karlı perişan eylesin ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi burada iki sene önce olmuş ve bu haberlere, e, yorumlara yazanlara bakıyoruz. Vatandaş diyor ki, vatandaş diyor ki, biz o sitede yaklaşık iki yıl yaşadık. Avni ve İsmail bunun benzerlerinin çok katını bize, misafirlerimize yaptı. İlahi adalet diyelim, ben de şikayetçiyim. Benim kadın yeğenime şortla girdiği için yaptılar. Şort ya. Kadın normal açık. Şort giymiş ayağına. Ayrıca benim çocuklarıma havuza sokmadılar. Misafirlerimi aşağıladılar. Şu hepsi beni aradı, biz de şikayet olacağız dediler ama benim adım Ersin Turan, bu adamlarla alakalı her şeyi söylemeye hazırım diyor. Bir tane de yine bunlara yorum yapan ee, abi merhabalar, size Aktur sitesinde göstermiş olduğunuz sert tavrınız için teşekkür ederim. O sitede ablamın dairesi bulunmakta. Ben de haşemayla girilmemesini önceden çok kızmıştım. Fakat kimse bunu sizin gibi sert tavırlar koymamıştı. Grupta varım. Gruptaki konuşmalarınız çok beyefendi bir şekildeydi. Karşı tarafın takındığı tavır çok yanlış. Her zaman yanınızdayım diyor. Ha, bu malumun ikrarı olmuş. Malumun ikrarı olmuş. Ne olmuş? Yıllardır bunların e, despot, e, keyfi, ideolojik, belki de rahatsızlık boyutundaki hallerine, ruhsal rahatsızlık boyutundaki hallerine insanlar tahammül etmek zorunda kalmış. Özellikle burada hani at sahibinin altında kişner diye bir ifade var. Sayın e, konuya hakim olup, vakıf olup e, bu konuyla ilgili tüm devlet aklını kullanan, topluma karşı da insani, vicdani vazifelerini devlet aklıyla e, yerine getiren Sayın Valimiz Selçuk Aslan'ı özellikle tebrik ediyorum. Ve bu arada efendim e, bu konuyla ilgili tahkikat yapan polisimizi de, insanlarımızı da, e, savcımızı, hakimimizi, kamuoyunun, kamuoyudur işte mahkemeler ve e, adliye Türk milleti adına alır bu kararları. Türk milleti adına. Yani bütün kararların altında Türk milleti yazar. Türk milletinin ortak değerlerine göre ve insanların, toplumun hassasiyetine göre tasarruf gösterenlere de Tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum. Ama bir şey daha var. Peki iki seneden beri marketinde, çevresinde, Karadeniz Ereğli'de gelip burada canının istediği, ruhunun hitap ettiği, içindeki iç hastalıkların ve ruh, ruh dengesizliklerinin veya başka hastalıkların sebebiyle ortaya çıkan bu Ali Nacip hal devam edecek mi, etmeyecek mi? O havuzun etrafındaki haşamayla girilemez ibareleri sökülmüş. Bu iyi bir gelişme. Bakınız bu millet, bu millet açığı kapalısı değil. Bu millet kendi değerleriyle değerlendiği sürece millet olmaya devam eder. Bizim insanların mayo ile girmesi, bikiniyle girmesi, haşamayla girmesi, saçı, sakalı bizi ne ilgilendirir ya? Yani bu memlekette, bu memlekette her şey bitti, buraya mı geldi? Ve bu adamlara, bu adamlar derhal oradan Akçakoca Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Oradaki siteyle ilgili, bu adamlarla ilgili her türlü gereğini yapılsın. Orada bikinisiyle, haşamasıyla kadınlarımız birlikte denize girsin. Bir de yorumlar yapılıyor. Deniliyor ki bu kadın haşamalı, evet, erkeklerle denize girmesi caiz mi? E sen fetva komisyonu başkanı mısın hanımefendi? Yazıyorlar bunu bu e, şeyde, e, WhatsApp'ta. Kadın zaten oraya girdiğinde erkek yok. İnsanların olmadığı bir zamanda giriyor çocuklarıyla beraber. Belki de hiç girmeyecek, çocuklarını efendim orada e, tabiri caizse e, eğlendirecek. O da onun günahı. Sana ne? Sana ne? Yani ben e, haşamayla on tane erkeğin içine girerim veya girmem. Sana ne? Sen bikiniyle on tane erkeğin içine giriyormuşsun. Bana ne? O sizin doğrunuz, o, onun günahı sevabı. Sen Allah'ın özel kalem müdürü müsün? Yani haşemayla erkeklerin arasına girilmezmiş. Erkek yok da havuzda ama e, giriyorsa da onun bileceği iş. Özgürlükler nerede başlar? Senin benim özgürlüğüme müdahale ettiğin yerde özgürlük biter. Kimse kimsenin özgürlüğüne e, hitap etmemeli. Kimse kimsenin özgürlüğüne müdahale etmemeli. Ve bu konunun biz takipçisi olacağız. Bu arkadaşlarımız Ümit e, Mutlu ve e, diğer arkadaşımız e, isim vermiş burada. Ersin Turan demiş. İsterlerse onlarla da röportaj yaparız. Ama biz oradaki havuzu takip edeceğiz. O senin anlaşılamaz. Baştan girdik ya, varlığın metafizik boyutunda bile izah edilemeyecek hal. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Bikiniyle gi- giyebilirsin deniz şeye, havuza. Mayo ile gir- girebilirsin. Üstüne mayo giydiğin zaman saçın açık. Şort giyersen bir de efendim ee, haşama giyersen havuza giremezsin. Bu nasıl bir anlayıştır ya? Bu, bu çok rahatsız bir anlayış ya. Bu normal değil, bu anormal bir hal. Ama anormali e, gereğinde devletimizin e, ilgili birimleri yapmış. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Böyle rahatsız, böyle ideolojik olarak insanlara baskı yapan, işte bu zihniyet bu. Bunların zihniyeti bu. Bunların eline Allah fırsat vermesin. Bunları, bunları böyle e, de, deşifre etmediğimiz sürece, anlatmadığımız sürece, tepki koymadığımız sürece, ha bir şey daha var. Ben o havuz mütedeyyin olsun, bikinili bir kadının, mayolu bir kadının orada havuza girilmesine engel olunmasını da aynı hararetle müdafaa ederim. İnsanın özgürlüğü. Kimse o zaman bakma. O zaman girme. O zaman değerlendirme. Yani burada mütedeyyin bir yerde, muhafazakar bir havuzda bikinili, mayolu kadının de, havuza girme hakkı neyse, bu laik denilen, laik yobaz bunlar. Bunların tabiri laik yobaz. Bunlar laik yobaz bunlar. Burada da haşamayla tesettürlü bir kadın de havuza girebilir. Ve girdi de. Yasakmış. Kim bu yasağı koydu ya? Bu memlekette Allah'ın koyduğu yasaklar dinlenmiyor. Sen kimsin? Sen nesin? Sen neye hizmet ediyorsun? Biraz zavallı, rahatsız. Rahatsızsan çekil git oradan, şey yapma, yöneticilik yapma. Evet, toplum işte böyle duyarlı olursa bir yerde adalet ve hakikat karşılığını bulur. Efendim şimdi Düzce'de e, bir e, basından bazı arkadaşlarımız ne yaptılar? Bir e, betonlarla ilgili niye fazla fiyatı, niye fazla? Sadece beton mu fazla? Düzce Türkiye'nin en pahalı şehri oldu. Yani baktığınız zaman. Beton fiyatları e, çok fazla. Yukarıda kartelleşme var gibisinden e, bir takım düşüncelerini ortaya koymuşlar. Özgürlük anlamında. Sebebi ne olursa olsun iyi bir gündem. Şimdi bir hastalığı teşhis etmek için önce tahlil lazım. Tedaviye gitmek için de bir süreci iyi takip etmek lazım. Bakın Düzce'nin başında İSKİ gibi bir bela var. Kılıç. Burada bir otel ruhsatından bir işletme ruhsatına kadar İstanbul su havzasındayız. Hiçbir e, ruhsat İSKİ'den çıkmadığı sürece ne var? Onaylanmıyor. Bir, İSKİ yeni bir e, maden yani e, ham madde Betonun ham maddesine agrega üretim alanından bir müsaade etmiyor. İkincisini orman kısıtlıyor, İSKİ kısıtlıyor. Bu, bugün Sakarya'da, Sakarya'da her tarafta maden var. Yani agrega üreten çakıl tabiri caizse petrol, e, betonun ham maddesi. Maliyetler Sakarya'da çok düşük. Vatandaş yazmış, biz piyasadan üç yüz lira daha düşük verdik. Aldık getirdik diye. Doğrudur. Ancak Bolu ve Sakarya'da bu iş uygun, fiyat uygun. Niye? Maliyet az. Burada pahalı. Ama Sakarya'dan veya Bolu'dan buraya beton getirdiğinizde, malzeme getirdiğinizde fiyatlar yükseliyor. Peki burada ne yapılmalı? İşte burada siyaset devreye girecek. Siyaset devreye girecek. Bugün şu anda inşaat sektörü dip yaptı, hareket olmuyor ama şu andaki mevcut e, agrega üreten, e, beton ham maddesi üreten e, bu ocakların kapasitesi zaten yeterli değil. Düzce tam kapasite çalışsalar. Ama inşaat başlarsa o zaman tam bir sıkıntı var. Burada siyaset devreye girecek. İSKİ kanununda, İSKİ yaptırımında, İSKİ kontrolünde böyle genel bir alan koymuş. Detaylandırmamış. Yani asitle üretilen, asit diyelim ki kimyasal maddeyle üretilen bir e, e, yapı statüsüne koymuş bütün ocakları. Yuvarlak bir ifade, içine ne koyarsan alıyor. Bunun ayrışılması ve İSKİ kanununun yeniden gözden geçirilmesi, revize edilmesi lazım. Yoksa bu memlekette bir dam yapacak olanla da, bir ahır yapacak olanla da, bir otel açacak olanla da, bir işletme açılacak olanla da İSKİ muhatap olmak zorunda. Böyle bir yasa, böyle bir kapsama almış bunu. Ha ne yapmış? Hiçbir şey de yapmamış bugüne kadar. Bu suların, derelerin ıslahı, kanalizasyonların düzelmesi için. Ama kanunu koymuş. yirmi seneden beri böyle demokrasinin kılıcı gibi kafamızda esiyor gidiyor. İşte onun için onun için gerek fiyat gerek piyasa. Piyasa. Şimdi biz mesela bu fiyat yüksek diyoruz. Tahsilatını biz mi yapıyoruz bunun? Ha nakit fiyatlarda insanlar birebir pazarlıklarda çok e, düşük oranlara kadar düşüyor. Ha ben zannetmiyorum efendim yukarıda bir kartel oluştuğunu. Çünkü rekabet var. Herkes ekmeğinin derdine düşmüş. Şurada şu fiyatı uygulayalım, burada bir fiyatı uygulayalım diye herhangi bir yaptırım yok. Zaten bunlar içinde Düzce Beltaş var. Düzce Beltaş e, çok ciddi yatırım yaptı bu konuda. Eğer fiyatlar çok yüksekse, çok üst seviyedeyse burada bunu belirleyecek olan, fiyatları ayarlayacak olan Beltaş'ın beton tesisleri. Ha, o da devrede yoksa artık onu da biz bilemeyiz. Bizim aklımız buraya kadar yetiyor. Efendim çarşamba günü saat altıda yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.